Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Zafer Aksungur. Her gün çocuklarda gelişen postür bozukluklarına şahit oluyoruz. Ve bunların bir kısmı özellikle araç içinde doğru pozisyonlanmadıklarından dolayı oluyor. Atalarımız ne demiş? Ağaç yaşken eğilir. Çocuklarınızı araç koltuksuz taşımak, ona sarılmak değil, onun hayatını riske atmaktır. İşte tam da bu sebepten hem bir fizyoterapist hem de bir baba olarak kendi çocuklarıma kullandığım otokoltuğu Maxi-Cosi'yi size tanıtmak istiyorum. Evet, e, bu koltuklar oldukça güvenli. sıfır yaştan on iki yaşa kadar parça parça değiştirilebiliyor. Önce Isofix'e e, koltuğu monte ediyoruz. Burada aparatları var gördüğünüz gibi. Bunu şöyle çok basit bir şekilde basıyoruz. Daha sonra burada bakın ayak bölümü var. Bu şekilde sağlama alabiliyoruz. Doğru bir otokoltuğu sadece güvenlik önlemi değildir. Baş boyun hizasını korur, omurgayı destekler ve gelişmekte olan bir bedeni olması gerektiği gibi taşır. Bizim tercih ettiğimiz koltuk Maxi-Cosi hem ergonomik hem de güvenli. Çünkü ben sadece bir baba değilim. Bir çocuğun geleceğini taşıyan omurganın ne kadar önemli olduğunu bilen bir fizyoterapistim. Bu yüzden hem ergonomik hem de güvenli olan Maxi-Cosi koltuklarına güveniyorum ve size tavsiye ediyorum. Yola çıkmadan önce sadece aynalara değil arka koltuğa da bakarım. Çünkü doğru taşınmayan bir beden bir ömür eğri kalabilir. İşte bu yüzden Maxi-Cosi diyoruz.